Zombie Apocalypse.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile videosundan selamlar. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Erangel'ın School eyaletine doğru atladık. Düşmanlar benden önce atladı. O zaman ben aşağıya ineyim. Üst kat sizin olsun. Tamam. Ya şimdilik yani sizin olsun. Aha aşağı indi ne? Tabii direkt bitiririm, affetmem. Güzel bir yelek, kask mask. Aha bir seviye olsun. Aha A K M.
Till I can't no more.
Diğer yarınız nerede? Diğer yarınız? Kaçtı. Kaçabilirsin ama saklanamazsın. Aha. Bot. Botçuk. Ne getirdin bana? Sen ne, ne yapıyorsun? Böyle çay içme. Aa, koşun ne güzel. Öyle bir şey yok ya. Bak bunu sevdim işte. Şuradan birisi ateş etti. Susturucusu da var hatta. Evet, ben susturucuna talibim. Burada bir yerde. Aha evde. Geleyim mi? Şu canımı doldurayım. Başka? Bir seviye kaskı mı var senin içinde? Tamam, kafandan vurabilirim. Abi yerini, yerini mahvetmişim ya. Geldim. Geldim geldim geldim, durun. Dur dur dur. Aha.
Bot musun ya? Bot muydunuz? Sen kesin bottur da. Ya bana güzel şeyler verin ya. Hadi. Mermi güzel. De bana böyle bir yedi altmış iki olsa. Nereye kayboldun? Aha. Ne yani? Şimdi school bitti mi? Ben de bir şey zannetmiştim. Hemen arabayı alıp alana doğru, aslında alana girmişim sayılır. Alan buradaymış. Şu arabayı alıp drop kovalayacağım. Yok mu uçak drop bir şeyler ya? Bu uçak beni drop'a, drop ise beni insanlara götürecek. Daha doğrusu insanlar drop'a gelecek. Bir tane daha. Oho fişek. Tamam. Tamam geldim. Kardeşim fişeğinize el koymaya gelmiyorum. Sadece amacım sizi öldürmek. Yanlış anlamayın yani, fişek istemiyorum. Yanlış yaptım. Ya ben şimdi geldim. Neredesin? Bombacı. Başka? Ya buraya kadar da gelmişim şimdi. Bari loot diyeyim ya. A V M'yi sev. Aha. Aha. En sevdiğim. Abbas. Sen mi atmıştın? Evet. Oo. Kar doksan sekiz diyorsun. Tamam. Gel. Gitti. Gittiler daha doğrusu. Aa, ben bitti.
Ya mermim bitti ya. Tamam. Bekliyorum. Hadi canım. Bayıldı. Bu da gitti. Bu da bayıldı. Ya arkadaş. Ama adam akıllı bir loot yaptırmıyorsunuz bana ya. Hadi gel kurtar arkadaşını gel. Aha bekliyor. Sana bir A V M ile Ya nasıl bayıldı gördün mü? Burada bir kişi daha var gibi. Bomba atmaz mıyız oraya? Şöyle. Oho! İnce arkadaşlar. <laughs> İnceden gitti ya. <laughs> E göstermeyeceksin. Bu da gitti. Ver ver ver. Ne varsa ver. Hı, şimdi canımızı fullleyebiliriz. Herhalde kimse gelmez değil mi? Artık. Gelmesin yani. Arkadaşlar bence bir like hak ettim. <clears throat> Şimdiden like atıp kanala abone olursanız gerçekten sevinirim. Yeni drop, yeni insanlar, yeni insanlar, tekrar killer demek. Olmadı. Neyse. Olduğu kadar. Yakıt bitti ya.
Hadi bari burada çıksın. İşte burada. Vallahi çıktı. Hani tüm evleri gezdim. Son şansımı burada deneyeyim dedim. İyi ki de denemişim. Geliyorum. Oo, fişek de atarmış. Bak bak bak. Güzel. Hay Allah. Şuradan. Ah, buraya atacak, tamam. Tamam, güzel. Şu evin oraya doğru bir gidelim. Aha. Buraya gelenler olur. Sen nereye sıkıyorsun bakalım? Hı? Sende K doksan sekiz mi var? Varmış. Sık sık, güzel sık. Oo, işte var ya, işte bu ya. üç x. Seni çok bekledim. Yani de acaba adam var mı yok mu diye tereddüte girdim ama varmış. Geç bakalım oradan. Arabayı aldı. Seni çakal. O araba benim arabam. Ona binen böyle ölüyor. Ölüm arabası. Arabama isim koydum. Ölüm arabası. Sen bir bit. Bu da gitti. Kask için teşekkür ederim. Kim o? İki tane drop. Vay be. Güzel. De. İleride birileri var. Burası temizse ya şimdi yelekte kask alırım. Size de geleceğim. Son altı kişi kaldık arkadaşlar. Aha araba. Gene mi o araba? <laughs> Allah. Tamam kardeşim, geleceğim. Oo, A V M. Yanlış yer. Yanlış yön. Oo, bunlar takım. Bunlar takım arkadaşlar.
Şöyle ben bitirelim bir tanesini. Tamam. Neredesiniz bakayım? Bu ne? A F K kalmış bak. A F K'ya bir kafa atarız. Şöyle. Güzel. Neredesin? Dur dur dur. Sakın sakın sakın. Aha. Niye sıkmadın ya? İşte bu be. Ha! yirmi sekiz kill. Arkadaşlar toplam yirmi sekiz kill. Yani üç bin dokuz yüz altmış hasar güzel bir şey. Yani Scar yerine, e, M dört yüz on altı olsaydı daha iyi olurdu ama tabii ki de Scar'ın yeri gerçekten ayrı. Neyse arkadaşlar, ben gerçekten eğlendim. Eğer arkadaşlar siz de eğlendiyseniz videoya like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.